Ben e, Akut Bodrum Operasyon Lideri, ismim Hakan Oba. Bodrum'dan katılıyorum. E, buradaki amacımız e, afet zamanı özellikle depremlerde meydana, bina çöküntülerinde meydana gelen yıkıntıları, e, düzensiz formları belli bir şekilde, düzenli bir şekilde, güvenli bir şekilde alandan bertaraf etmek için vinç yardımıyla bunun eğitimini alıyoruz. Ama e, bunu bilinçli ve düzgün yapabilmemiz için. E, Akut'un kendi iç eğitimlerinden bir tanesidir bu. E, şu anda on üç tane katılımcı var. E, Marmaris, Fethiye ve Bodrum'dan gelen arkadaşlarımız var. Bu buradaki e, bizim sektörel eğitimlerimizden bir tanesi. Ve buradaki e, aldığımız eğitim sonucu <clears throat> arkadaşlara sapancı ve operatörlük eğitimi, araç kullanımının haricinde işaretleyici, operatörlük eğitimi alıyorlar. Bunu e, enkazda, deprem anında enkazdaki kullanılacak arkadaşlar burada bilinçli olarak hareket etsinler diye geldik. Burada kişi sayısı on üç ama bunu daha da arttırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ilerideki e, karşılaşacağımız afetler daha da büyük olabileceği için mümkün olduğu kadar iç eğitimlerimizi geliştiriyoruz bu şekilde.
Merhabalar, Burak Çatakoğlu ben. İnşaat mühendisi, iş güvenliği uzmanı ve kaldırma operasyonları yöneticisiyim. Eğitimde temel amacımız bizim e, herhangi bir operasyonda enkaz kaldırmada veya e, bir e, olaya müdahale etmede e, ekibimizin kaldırma operasyonunu sağlıklı ve güvenli yürütmesi. Hem kendi güvenliğini sağlayarak iş yapması hem de çevresel güvenliği sağlaması amacıyla böyle bir eğitim organize ettik. E, çünkü enkaz alanında ağır yükler kaldırılıyor ve kalabalık içerisinden tahliye ediliyor. Bu esnada bir kaza olmaması için biz de böyle bir eğitimi ve bunun belgelendirilmesini uygun bulduk. Evet, bizim burada temel amacımız eğittiğimiz insanların doğru bir kaldırma operasyonu yöneterek sahada hiç kimseye zarar vermeden ve herhangi bir kaza yaşamadan alanda güvenli olarak kesilen, biçilen, parçalanan beton veya çelik parçalarını dışarıya tahliye etmelerini sağlamak. Bu yüzden böyle bir eğitim düzenledik ve buna göre belgelendirilecek.
Ben Murat Zengin, Akut Fethiye ekibi e, lider yardımcısıyım. Aynı zamanda insan kaynakları sorumlusuyum. AFAD'ın e, depremlere müdahale esnasında e, derneklerden istediği bir akreditasyon var. Onu sağlamak için ekiplerimiz, Bodrum ekibi, Fethiye ekibi ve Marmaris ekibi bugün burada Sapanca eğitimi alıyorlar. Afetlerde daha iyi müdahale yapmak için eğitimlerimizi sıklaştırdık ve E, gayretlerimizi yoğunlaştırdık bu iş üzerine. Kısa sürede eğitimlerimizi tamamlayıp akredite olmayı planlıyoruz. E, şu anda üç ekibimiz var. Toplam on üç kişi katılımcı. Eğitmenimiz İstanbul'dan geldi, bu konu uzmanı. E, bizlere lisansımızı tamamladıktan sonra sertifikalarımızı verecek ve akredite olmamız için gerekli e, koşullar sağlanacak.
Evet. E, tabloda gördüğümüz çelik halat deformasyonlarından iki tanesi birden, üç tanesi birden oluşmuş. Bir burgu, iki kuş yuvası, üç tel.